Merhaba, bugün üst bedeni biraz kuvvetlendiren ama daha çok böyle esneten, rahatlatan bir akış yapacağız. Rahat bir bağdaşta buluşalım. Eller bacaklarında, burnundan derin bir nefes al. Ve ağzından yumuşakça boşalt. Hareket etmeye başlamadan önce biraz sabitliğini, sessizliğini fark et. Ve hazır hissettiğinde omuzlarınla geniş daireler yapmaya başla. Gözler kapalı kalabilir, açık olabilir. Diğer tarafa doğru da çevir. Ve omuzları gevşek bırakıp önde el parmaklarını kenetle, el bileklerini çevir. Diğer yöne. Eller kenetli kalmaya devam etsin. Başı düşür, elleri başının arkasına getir. Ellerin ağırlığını başına bırak. Ve minik minik başı sağa sola hareket ettir. Boynun arkası açılsın. Ortada kalıp elleri düşür, başı kaldır, omuzları kaldır, başı arkaya bırak. Arkada yarım daireler yap, boynun önü açılsın. Sonra yine ortadan başı kaldırıp omuzları gevşek bırak ve sağ kulağını sağ omzuna doğru düşür. Boynun o sol yanındaki uzamayı hisset.
Orada başı biraz öne biraz arkaya hareket ettirirken sol kolu da yukarıya doğru kaldırabilirsin. Sol elini yerde biraz sola doğru yürütebilirsin. Ya da sol dirseği büküp elini sırtına doğru götürebilirsin. Boynun yanındaki esnemeyi arttırmak için. Ve başı kaldır. Diğer taraf. Sol kulak sol omza yakın. Başı biraz öne biraz arkaya hareket ettir. Sağ kolun sana pozu nerede daha rahat hissettiriyorsa orada. Ve başı kaldır. Buradan ellerini öne getirip dört ayağa gel. Ve ayak parmaklarını tak, kalçayı yukarıya kaldır, aşağı bakan köpeğine yerleş. Biraz bacakları hareket ettir. Gövdenin yanlarını hareket ettir. Açılsın beden. Sonra bir yerde sabit aşağı bakan köpeğini bulup ayaklarını bir küçük adım öne doğru yürüt. Ve sağ elinle gidip sol ayak bileğinin dışından yakala. Başını ağır bırak ve sola doğru çevir. Boynun rahatsa. Eğer çok zor tutuyorsan ayaktan, ayaklarını biraz daha öne yürütebilirsin. Birazcık şöyle sağ kolun dışı, omzun dışı açılsın. Sağ eli öne getir. Sol elle uzan, sağ ayak bileğinin dışından tut. Boynun rahat bir şekilde sağ tarafa doğru dönsün. Sol eli öne getir. Dizleri yere koy, dört ayağa gel. Ve burada birkaç kere kedi inek nefesi arasında git gel.
Sonra sabit dört ayağını bulup karnı hafifçe canlandır, belini desteklediğini hisset. Kolların canlı bir şekilde avuçların yeri itiyor ve bu gücünü kullanarak dizlerini birkaç santim yerden kaldır. Boynu, omuzları kasmadan, bakışlar aşağı yukarı ellerin arasında, belki biraz ileride. Yavaşça dizleri yere yerleştir. Ellerini sağa sola doğru çevir. Yani el bileklerinin içleri birbirine baksın. Burada biraz sağa sola kendini hareket ettir. Bileklerin iç kısmı esnesin. Şimdi dizlerini kaldır ve aynı harekete devam et. Sağa sola. Dizleri yere koy. Elleri tekrar öne doğru çevir önce. Sonra sadece sol elini içeriye katla. El bileğinin önünü esnetmek için hafifçe o elinin üstüyle yeri itiyorsun. Sol avucu yere getir. Sağ elini içeriye katla. Sağ eli yere getir. Ayak parmakların takılı. Kalçayı yukarıya gönder. Tekrar aşağı bakan köpeğine gel. Derin bir nefes boşalt. Başı kaldır. Ellerine doğru bak. Kocaman bir adımda ellerin arasına gel. Yarı yola açıl. Ve ayaklar rahat bir açıklıkta öne katlanıp sağ elle sol dirseği, sol elle sağ dirseği tut. Biraz gövdeyi sağa sola salındır, ileri geri. İyice üst beden rahatlasın, kendini aşağıya doğru bıraksın. Buradan kolları düşür ve sırtı yuvarlayarak yavaşça yukarıya gel. Orada kolları kaldır, geriye bükül. Tekrar Uttanasana için öne katlan ve başı ağır bırak. Yarı yol Ardha Uttanasana. Avuçları yere getir, bacakları geriye götür, plank, kollarının, karnının, sırtının gücünü hisset. Gövdeyi öne ve aşağıya bırak. Her zaman önce dizleri yere koyabilirsin. Kobra için açıl.
Biraz bedenin önündeki o esnemeyi hisset. Ayak parmaklarını tak, kalça yukarıya ve geriye, aşağı bakan köpek. Bakışları ellerin arasına doğru alıp sağ ayağını iki elinin tam ortasında yere getir. Arka ayağı matın kısa kenarına devir. Ve sağ el parmaklarını sağ ayağın içinde yere koy. Sol kolu başın tepesinden ileriye doğru uzat. Şimdi gövdenin o sol yanındaki uzamayı hisset. Gövdenin sağ yanı seni taşımaya devam edecek. Çökme oraya. Ve sol kol ileriye doğru uzarken sağ kolunu da ileriye doğru uzat. Sanki büyük bir pilates topu tutuyorsun ellerinin arasında. Şimdi yukarıya gel. İkinci savaşçı. Kolları iki yana doğru aç. Ve bir dahaki nefes alışınla ters savaşçı. Sağ kol geriye. Ve elleri yere getir. Üç bacaklı köpek için sağ bacağı yukarıya kaldır. Sağ dizi bük, kalçaları üst üste aç. Ellerine doğru bak. Malasana'ya gel. İçinden geliyorsa derin bir nefes al. Ve kolları öne doğru uzat. Kalçayı düşür. Navasana için bacakları kaldır. Dizlerin bükülü kalsın. Kolları uzat. Karnı canlandır. Geriye doğru yuvarlanmıyorsun. Sırtın mümkün olduğunca uzun. Tekrar Malasana. Ve kalçayı kaldır. Bacaklara katlan. Yarı yola açıl. Aşağı bakan köpeğe gel. Sol ayağı getir iki elinin tam ortasına. Arka ayağı devir. Sol el parmaklarını sol ayağın içine al. Sağ kolu başın tepesinden ileriye doğru uzat. Ve hazır hissettiğinde sol kolu da ileriye uzat. İkinci savaşçı. Ters savaşçı. Eller yere. Üç bacaklı köpek. Sol dizi bük, kalçaları üst üste aç. Malasana. Ayakları ellerinin dışına getir.
Ve kalçayı düşürüp tekrar bacakları kaldır, kolları uzat. Ve ayak tabanlarını birleştir. Gövdeyi öne ve aşağıya bırak. Sırtı yuvarlayarak bütün bedeni zemine doğru, ayaklarına doğru sanki ağır bırakıyorsun. Şimdi yavaşça yukarıya yüksel ve sağ bacağını ileriye uzatıp sol topuğu kasığına doğru çek ama bacakların arasını açabildiğin kadar genişçe aç. Dizinin içinin rahat olduğundan emin ol. Şurada böyle batma gibi bir şey istemiyoruz. Eğer öyle bir şey varsa ya daha kapat bacakları ya da bir şeyi rulo yapıp dizinin altına yerleştirebilirsin. Şimdi sağ kolunu sağ bacağın içine doğru düşür. Eğer tutabiliyorsa sağ elin sağ ayağın içinden tutabilir. Ya da bacağın herhangi bir yerinden tutabilir. Ya da sadece bacağın içine doğru ağırlaşsın. Sol kolu başın tepesinden yana doğru uzat. Gitsin gitsin, eğer tutabiliyorsa ayak parmaklarından tutsun. Yoksa sol dirseği bük, sol eli arkaya, enseye doğru al. Yeter ki şöyle öne doğru kapanma, omuzları sıkıştırma. Her neredeysen göğüs kafesini yana doğru aça aça ve biraz omurgayı çeviriyorsun. Yavaşça yukarıya gel. Sağ dizini bük. Sol bacağı uzat. Bacakların arası genişçe açık. Sol kolun sol bacağın içine doğru ağırlaşıyor. Belki tutuyor bu tarafta. Sağ kol başın tepesinden uzasın. Ayak parmaklarına dokunabiliyorsa dokunsun. Yoksa sağ dizi büküp elini arkaya alabilirsin. Gövdenin o yanındaki uzamayı hisset.
Yavaşça yukarıya gel. Şöyle bir istediğin tarafa doğru iki bacağı da uzat. Gevşek bırak. Biraz salla ya da ayak bileklerini çevir. Ve buradan eller ve dizler üzerine gel. Sonra dirseklerini yere getir. Kalça dizlerin çok önüne doğru gelmesin. Kolları ileriye uzat ve göğüs kafesini yere ağır bırak. Biraz omurganın üst tarafını geriye bükeceğiz. Göğüs kafesinin öne açılacak, kolların iç kısmı açılacak. Başı sağa sola çevirebilirsin ya da çenen ya da alnın yere gelebilir. Boynun rahat etsin mutlaka. Kollar daha geniş açılabilir, dirsekler bükülü, omuzların rahat. Ve sanki her nefes verişte kalbin biraz daha yere doğru bırakıyor kendini. Yavaşça dört ayağa doğru gel. Yine birkaç kere kedi inek yap, hatta belki kedi de biraz fazla kalabilirsin hareketi dengelemek için biraz önce yaptığın.
Ve kendini yüzüstü yere getir. Başı bir tarafa çevir, kolları gevşek bırak. Şöyle bir iki nefes kal. Ağırlaşsın omuz başların. Buradan sağ kolunu yana doğru açıp başı diğer tarafa çevir ve sol elinle yere iterek sağ omzun içini esnetmek için gövdenin sağ yanına doğru gel. Sol dizi büküp sol ayağı sağ bacağın arkasında yere koyabilirsin. Yavaşça ortaya gel ve değiştir. Diğer taraf. Sol omzunun içi açılsın. Yavaşça ortaya gel. Derin bir nefes boşalt. Ve kendini ağır ağır sırt üstüne çevir. Ayak tabanların yerde birkaç nefes kal.
Buradan sağ bacağını tamamen sol bacağın üzerine at, bacak bacak üstüne. Ve sol ayakla yeri iterek kalçayı biraz kaldır, sağa doğru yürüt. Dizlerini de karnına yakın tutarak sola doğru devir. Sağ omzun yere doğru ağırlaşsın. Birazcık sol omzu kaldırıp sola yürütebilirsin. Kollar iki yanda olabilir, arkada olabilir. Gevşesin iç bacak kasların. Ve yavaşça bacakları ortaya getir, çöz. Değiştir, diğer taraf. Bu sefer sol bacağı sağ bacağın üzerine at. Kalçayı kaldır, biraz sola doğru yürüt. Ve bacaklarını sağ tarafa doğru devir. Ortaya gel. Bacakları çöz. Ve dizleri karnına yakın tutup şöyle biraz sağa sola salın. Oradan bacakları uzatıp her şeyi yere doğru ağır bırak. Bütün bedenin zemine doğru ağırlaşırken Gevşesin karnın, iç bacak kasların ve yüz kasların.